İyi günler çocuklar. Bugün zarf belirteç konusunu işleyeceğiz. Sözcük türlerinden bir tanesi biliyorsunuz ki zarflar. Ee, zarflar fiillerden önce gelerek onları durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru bakımından etkileyen sözcüklere denir. Zarflar da tıpkı sıfatlar gibi tek başına kullanıldıklarında isim görevindedir. Bir sözcüğe zarf diyebilmeniz için mutlaka bir fiille birlikte kullanılmalı. Yani zarf görevini cümle içerisindeki kullanımına bağlı olarak kazanır. Bir sözcük fiili niteliyorsa zarf, ismi niteliyorsa sıfat görevindedir. Altıncı sınıfta sıfatları gördünüz. İsimlerden önce gelerek isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat diyorduk. Şimdi zarflar fiili etkileyen sözcüklermiş. Günler hızlı geçiyordu. Bu cümledeki fiilim geçiyordu. Nasıl geçiyordu? Hızlı. Bakın hızlı sözcüğü geçiyordu fiilini etkilediği için o halde ne diyoruz? Hızlı sözcüğü zarftır. Babam hızlı arabaları çok seviyor. Bu cümledeki fiilim seviyor. Bakın hızlı sözcüğü burada araba ismini niteliyor. Araba isim. Nasıl araba? Hızlı araba. Hızlı sözcüğü araba ismini nitelediği için e, sıfat görevinde kullanıldı. Güzel düşün, güzel olsun. Bu cümledeki fiillerim düşün ve olsun. Bakın emir kipiyle çekimlenmiş fiiller. Nasıl düşün? Güzel düşün. Eylemi etkilediği için güzel sözcüğü zarf görevinde. Olsun fiil dedik. Nasıl olsun? Güzel olsun. Güzel sözcüğü eylemi etkiledi, olsun fiilini etkiledi, nasıl sorusuna cevap verdi. Bu yüzden zarf görevindedir. Güzel günler göreceğiz cümlesinde güzel sözcüğüne bakıyorum. Gün ismini nitelemiş. Gün isim, makmek ekini almayan sözcüklere isim diyorduk, hatırlayın. Günmek olmadığı için gün isimdir. Nasıl gün? Güzel gün. Günler ismini nitelediği için bu cümlede güzel sözcüğü sıfat görevinde. Bakın aynı sözcükler, hızlı ve güzel sözcükleri. Eylemi etkilerse fiil, ismi etkilerse sıfat görevinde. Buna dikkat edelim. Zarfları beş gruba ayırıyoruz. Durum zarfı, zaman zarfı, miktar zarfı, yer yön ve soru zarfı olarak.
Durum, hal, niteleme zarfları da denir. Hepsi aynıdır. Durum, hal, niteleme zarfı. Fiilleri durum bakımından etkileyen zarflara durum zarfı denir. Fiile sorulan nasıl, niçin, neden, niye sorularına cevap verir. Unutma, zarfı bulabilmek için önce cümledeki fiili bulmalıyız. Ve durum zarfını nasıl buluyoruz? En çok nasıl sözcüğünü sorarak buluyoruz. Dikkatli yürüyordu. Yürüyordu fiilim. Nasıl yürüyordu? Dikkatli. İşte nasıl sorusuna cevap verdiği için dikkatli sözcüğü ve bir fiili etkilediği için durum zarfı oldu. Dikkatli öğrencileri severim. Bakın burada dikkatli sözcüğü öğrenci ismini niteliyor. Nasıl öğrenci? Dikkatli öğrenci. İsmi nitelediği için dikkatli sıfat. Bu cümledeki fiilimi severim bakın. Nasıl severim? Belli değil. O yüzden bu cümlede zarf yok. Öğrenci isim, dikkatli de onu etkileyen sıfat görevindedir diyoruz. Konuyu dikkatlice dinleyin. Dinleyin fiil. Nasıl dinleyin? Dikkatlice durum zarfı. Cevabı uzun uzun tartıştılar. Tartıştılar fiil. Nasıl tartıştılar? Uzun uzun. Nasıl sorusuna cevap veren uzun uzun sözcüğü bir fiilden önce gelerek fiili niteledi. O yüzden durum zarfı. Aynı zamanda uzun uzun nedir? Bir ikilemedir. İkilemeler zarf görevinde kullanılabilir. Hür doğdum, hür yaşarım. Doğdum fiil. Nasıl doğdum? Hür. Durum zarfı. Yaşarım fiil. Nasıl yaşarım? Hür. Hür yine durum zarfıdır. Hür sözcükleri fiillerden önce gelip nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfı oldu. Uyanamadığı için gelememiş. Gelememiş fiil. Niçin gelememiş? Uyanamadığı için. Bakın burada da fiilim me niçin sorusunu sorarak buldum durum zarfını. Zarf görevindeki sözcük bazı cümlelerde fiilden sonra da yazılabilir. Bakın biz dedik ki fiillerden önce gelen sözcük türüdür. Ama devrik cümlelerimiz var bizim. Ve e, mutlaka zarfın yeri fiilin önüdür diye bir kural yok. Yani fiilden daha sonra da kullanılabilir. Gelir aklıma okuldaki günlerimiz bir bir. Bu cümlede gelir fiilim.
Nasıl gelir? Aklıma, okulumuz, okuldaki günlerimiz aklıma nasıl gelir? Bir bir gelir. İşte bir bir sözcüğü bu cümlede durum zarfı görevinde. Dertlerime ağlarım gizli gizli. Bu cümledeki fiilim ağlarım. Biz zarfı bulabilmek için ne yapıyorduk? Cümlede ilk önce fiili bulmamız gerekiyordu. İşte fiili buldum, ağlarım. Nasıl ağlarım? Gizli gizli. Bakın gizli gizli bir durum zarfı ama fiilden sonra gelmiş. Öğrenciler kitaptaki metni okuyor sessizce. Okuyor fiilim. Nasıl okuyor? Sessizce okuyor. Sessizce de yine durum zarfıdır. Bir de bu notumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Cümlede kesinlik, olasılık, yineleme yani tekrar bildiren sözcükler durum zarfı görevini üstlenir. Onunla mutlaka görüşmeliyim. Bu cümledeki mutlaka, sürekli aynı şeyleri söylüyorsun. Sürekli, bakın bir yineleme zarfıdır. Mutlaka kesinlik zarfıdır. Soruyu yine Defne bildi. Yine tekrar zarfı. Sınav belki ertelenir, olasılık bildiriyor. Oraya asla gitmeyeceğim, kesinlik bildiriyor. Yarışmaya tekrar katıldı, tekrar yineleme bildiriyor. İşte bu sözcüklerde durum zarfı görevindedir diyoruz. Bir sonraki zarfımız zaman zarfı. Fiilleri zaman bakımından etkileyen zarflardır. Fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Bugün git, yarın gel. Yine fiili buluyorum, sonra zarfı buluyorum. Fiilimi buldum cümledeki gitmek fiil. Ne zaman git? Bugün. Bugün zaman zarfı. Gel fiilim. Ne zaman gel? Yarın gel. Ne zaman sorusuna cevap verip fiilleri zaman bakımından etkilediği için bugün ve yarın sözcükleri zaman zarfıdır. Eve gelir gelmez yattı. Yattı fiil. Ne zaman yattı? Gelir gelmez. Hatta eve gelir gelmez. İşte bu cümlede de gelir gelmez zarftır. Onunla dün konuştum. Ne zaman konuştun? Dün zaman zarfı. Hafta sonları köyümüze gideriz. Ne zaman gideriz? Hafta sonları zaman zarfı. İlkbaharda doğa canlanır. Canlanır fiilim. Ne zaman canlanır? İlkbaharda. Bu sözcüğümde zaman zarfı görevindedir. Bir sonraki dersimizde çocuklar e, geriye kalan yer yön zarfımız, azlık çokluk yani miktar zarflarımız ve soru zarflarımızı göreceğiz. E, Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.